Terim ve Lucescu, Spor Fıkraları. Terim takmış kafaya atlamış gitmiş Nevzat Demir tesislerine. Geçmiş Lucescu'nun karşısına sormuş. Tire yahu sizi niye yenemiyoruz? Tire kusura bakma ama sizin futbolcular aptal. Tire nasıl yani? Tire bak şimdi deyip Sergen'i yanına çağırmış. Lucescu. Tire söyle bakalım Sergen babanın oğlu ama senin kardeşin değil. Kimdir bu? Tire benim. Tire teşekkür ederim idmana dönebilirsin. Dedikten sonra Terim'e dönmüş. Tire bak gördün mü benim futbolcular ne kadar zeki. Terim ters yüz olup Florya Metin Oktay tesislerine dönmüş karşısına ilk çıkan Hakan Şükür'e sormuş. Tire söyle bakalım babanın oğludur ama kardeşin değildir bu kimdir? Hakan Şükür yarım saat düşündükten sonra. Tire vallahi hocam ben bunu cevabını yarın vereyim deyip tesislerden çıkarken Arif'le karşılaşmış. Tire söyle lan Arif babanın oğlu ama senin kardeşin değil bu kim olur? Arif de işin içinden çıkamamış. Tire Hakan oğlum bunu bilse bilse Emre bilir onu arayalım. Hemen Emre'yi arayıp sormuşlar. Emre de tabii ki benim demiş. Hakan Şükür koştura koştura Terim'e gitmiş. Tire hocam cevabı buldum. Tire kimmiş? Tire Emre. Tire olur mu doğru cevap Sergen.